Bugün bana şu suyu masaya katan arkadaşıma bak teşekkür dahi edemedim. O an odaklanamadım. Çünkü elimde dolu su olduğundan dolayı kıymetini bilmiyorum belki. Aynı suyu soruyorum arkadaşlar. Aynı suyu 2 gün susuz kalan benim çölde getiren kardeşime şu anki muamelem aynı olur mu sizce? Elini öperim değil mi? Yalvarırım. Yani ömür boyu minnettar kalırım. Peki sadece getiren insana yokluk içerisinde geldiği için bu kadar teşekkür eden sen Yüce Rabbine nankörlük neden? Öyle değil mi? Suyu yaratan kim? Getiren arkadaşın mı? Gözlüğü veren adama 1000 defa kul köle olurken gözünü veren Allah'a bir defa kul köle olmuyorsun. Şapkan yere düşse tozunu silip sana veren arkadaşına teşekkür eden sen, şapkanın altındaki başı veren, gözü veren, kaşını veren, ağzını veren, dudağını veren, nefesi veren Allah'a teşekkür etmiyorsun. Allah niye kısıyor biliyor musunuz arkadaşlar? Nereden geldiğini bil diye.